Vatan Kırım'a yolculuğa çıkacağımız yeni çalışmamız Ata Topraklara Yolculuk programının bu yayınında sizlerle başkent Akmescit'e gidiyoruz. Tarihin önemli olaylarına şahitlik etmiş bu şehir, Ukrayna'ya bağlı Kırım Özerk Cumhuriyeti'nin başkentliğini üstlenmektedir. Konum olarak Yarımada'nın güneyinde Salgır Irmağı üzerinde bulunan Akmescit, Akyar, Bahçesaray ve Yalta şehirlerinin kuzeyindedir. Şehrin kuzeyinde ise burada ikamet eden KırımTatarları için önem arz eden Çatırdağ bulunmaktadır. Kentte Paleolitik dönemden kalma insan kalıntıları olduğu bilinmektedir. İlk defa İskit Kralı'nın Yunanlıların Yenişehir adını verdikleri bir kale kurduğu öğrenilmektedir. Kırım'ın Ruslar tarafından işgal edildiği bin yedi yüz seksen üç tarihine kadar Kırım Hanlığı'nın ve Osmanlı İmparatorluğu'nun idaresinde kalmıştır. on beşinci yüzyılda Kırım Türkleri tarafından Kirmencik adlı bir kale inşa edilmiş ve böylece bu bölge iskana açık bir hale gelmiştir. Muhtemelen bu sıralarda kurulmuş bulunan şehre Akmecet adı Menkli Giray Han namına inşa edilen cami dolayısıyla verilmiştir. on altıncı yüzyıl başlarında Kırım Hanları, hanlığın merkezi Bahçesaray'ı step boylarının hücumlarına karşı korumak amacıyla bölgede Kalgay Sultanlarının ikametine tahsis edilen müstahkem bir kale inşa etmiştir. bin altı yüz altmış beş bin altı yüz altmış altı yıllarında dördüncü Mehmet Giray Han'ın konuğu olarak bir yıl kadar Kırım'ın çeşitli bölgelerini gezen Evliya Çelebi'ye göre on yedinci yüzyılda Akmescit'te bir iki katlı ve kiremit örtülü iki bin ev, iki yüz kadar dükkan, ikisi taş minareli beş cami, üç mahalle mescidi, han ve hamamlar bulunmakta ve şehir halkının tamamını KırımTatarları oluşturmaktaydı. Hanlık döneminde Akmescit'in üç yüz altmış adet köyü ve on nahiyesi bulunmaktaydı.
Evliya Çelebi'nin Akmescit hakkında yazdığı tam metin şu şekildedir. Bahçesaray doğusunda Akmescit bütün Kalgay sultanlarının tahtıdır. iki bin kiremit örtülü kagir evli mamur şehirdir. iki yüz dükkanı, iki kapısı, bir tüccar hanı vardır. Ama Sefer Gazi Ağa Sarayı'nın bahçesi methedilmekle bitmez. Beş mihraptır. Kalgay Sultan Sarayı avlusunda Menkli Giray Camii, şehir dışında Abdurrahman Bey Camii meşhurlardır. Kapısında dokuz yüz on dörtte yapıldığı yazılıdır. Üç mescit, iki medrese, üç tekke vardır. Üç adet Sıbyan Mektebi, dört çeşmesi, camekanı şadırvanlı, orta sofalı, iki halvetli küçük bir hamamı vardır. Şehrin güney tarafına bitişik kayalar altında bir şehircik daha vardır. Bütün Kalgay sultanlarının sarayları kagir binalı, görünüşlü ve şahnişin ve revzenli müsenna hücreleri var ama Bahçesaray'daki Han Sarayı gibi muhteşem değildir. Ama geniş bir saray meydanında söylemeye değer taş minareli camii vardır. Bu şehircikte üç yüz yetmiş kiremit örtülü kagir ev vardır. Ayrıca birkaç dükkanı, bir hanı, bir cami mescidi vardır. İlk defa bin yedi yüz otuz altıda büyük bir Rus tahribatına uğrayan şehir, bin yedi yüz seksen üçte Rusların Kırım'ı işgali sırasında sekiz yüz on beş kişinin yaşadığı küçük bir kasaba durumundaydı. Ancak bin yedi yüz seksen dörtte Kırım'ın Tavrida bölgesinin başşehri oldu ve on dokuzuncu yüzyılda önemli bir ticaret merkezi haline geldi. bin sekiz yüz ellili yıllarda burada yaşayan bir İngiliz leydisi hatıratında hakim sınıfı Tatar Türklerinin oluşturduğunu, bunların şehrin en güzel yerlerinde oturduklarını, nüfusun on üç bin civarında olduğunu ve halk arasında Yahudiler, Rumlar ve Ermenilerin de bulunduğunu yazmaktadır. on dokuzuncu yüzyılda önemli bir ticaret merkezi haline gelen şehir, bin dokuz yüz yirmi bir yılından bin dokuz yüz kırk beşe kadar Kırım Özerk Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'nin başkentliğini yapmıştır. bin dokuz yüz kırk dört yılında yaşayan Kırım Tatar sürgününün ardından bin dokuz yüz doksanlı yıllarda başlayan yurda dönüş hareketleriyle şehirde Kırım Tatar Milli Meclisi, Kırım Tatar Milli Tiyatrosu, Kırım Tatar Yüksek Pedagoji Enstitüsü gibi kurumlar oluşturulmuş ve şehir Kırım Tatarlarının siyasi başkenti konumuna gelmiştir.
Çarlık ve Sovyet döneminde yapılan planlamanın etkisiyle düzenli bir görünüme kavuşan şehir, Rus-Sovyet mimarisinin etkisi açıkça görülmektedir. Akmescit eski ve yeni şehir diye ikiye ayrılmaktadır. Şehrin herhangi bir bölümüne kırk kırk beş dakikada rahatlıkla yürünebileceği gibi ulaşım sorunu da bulunmamaktadır. Akmescit büyük ve oldukça düzenli sayılabilecek toplu taşıma sistemine, Yalta'ya kadar uzanan dünyanın en uzun ve en yüksek troleybüs hattına, büyük bir demiryolu istasyonuna ve Kırım'ın tek uluslararası havalimanına sahiptir. Akmescit'in şehir merkezinde ibadete açık tek cami olan Kebir Camii, bin sekiz yüz dört yılında yapılmış Sovyet döneminde ağır tahribata uğratılmıştır. bin dokuz yüz yirmili yıllardaki Akmescit'i anlatan beşinci Kraçkovskaya'ya göre Kebir Camii bakımsız ve harap bir haldeydi. Öyle ki caminin döşemeleri çürümüş ve ayaklar altında dağılmaktaydı. Cami bir dönem hamam olarak kullanılmış, yetmişli yıllarda da kötü maksatlı yayınların basıldığı matbaa haline getirilmişti. Kebir Camii Kırım Tatarlarının yeniden vatanlarına dönüşü ile birlikte camiye çevrilmiş, gönderilen yardımlarla da restore edilerek yeniden ibadete açılmıştır. Ancak bu restorasyonun baştan sağma yapılması yüzünden cami iki bin ikide ikinci kez restore edilmiştir. Şehrin bir önemli tarafı daha Kebir Camii'nin hemen yakınında Karaimskaya sokağı olarak bilinen sokakta Karay Türklerine ait bir ibadethane, Kenesa bulunmaktadır. Yakın zamana kadar radyo istasyonu olarak kullanılan bina şimdilerde yeniden asıl sahiplerine iade edilmiştir. Akmescit'in güneydoğusundaki Petrovski Vadisi'nde bulunan antik kent İskit Kralı tarafından kurulmuş ve daha sonra gelen Miletliler tarafından Neopolis, Yenişehir olarak adlandırılmıştır. Akmescit'in iki kilometre güneydoğusunda Kermencik mevkiinde bir tepeye kurulu kaleşehir Neopolis, milattan önce üçüncü yüzyıldan milattan sonra dördüncü yüzyıla değin İskitlerin hakimiyetinde kalmıştır. Sarmat, Alan ve son olarak Got akınlarıyla şehir milattan sonra dördüncü yüzyılda yıkılmıştır. Neopolis kenti İskitlerin merkezi olmakla birlikte yörede ele geçen buluntular antik Yunan etkisinin güçlü olduğunu gösterir. Hatta burada sürekli bir Yunan yerleşmesi olduğu düşünülmektedir. Çevrede taş döşeli avlulara açılan odalardan meydana gelen Yunan evleri kimi yerlerde kalınlığı on bir on iki metreye, yüksekliği iki virgül yedi metreye ulaşan surlar vardır. Kentteki dikdörtgen planlı anıt mezarın duvarları üç metreye kadar durmaktadır. U yapının içinde milattan önce iki, milattan sonra ikinci yüzyıllarda yönetimde bulunan hanedana ait yetmiş iki mezar vardır. Ayakları düşsel yaratıklar biçiminde oyulmuş bir sandukanın izleri askı çelenkler, akantos yaprakları ve çiçeklerle süslüdür. Burada ayrıca İskit silahları ve takıları ele geçirilmiştir. Kentin nekropolisinde yapılan kazılarda da küçük kare planı odalar biçiminde mezarlar ortaya çıkarıldı. Bu mezarların duvarları İskitlerin günlük yaşamından sahnelerle süslüdür. Ayrıca Yunanca yazıtlar bulunmakta, buluntular ise Akmescit ve Moskova Pushkin müzelerinde sergilenmektedir. Kırım Tatar Milli Meclisi'nin de bulunduğu şehir Akmescit'te eğitim kurumları açısından da Kırım'ın en önemli merkezi konumundadır. Tavriya Üniversitesi ve Kırım Tatar Pedagoji Üniversitesi gibi iki önemli üniversite bu şehirde bulunmaktadır. Akmescit'te bin sekiz yüz elliye kadar on altı adet eğitim enstitüsü kurulmuştur. Başkent Akmescit'te ayrıca tüm Türk coğrafyası ve Kırım Türkleri için önemli bir yeri olan İsmail Bey Gaspıralı'nın ismini taşıdığı bir kütüphane bulunmaktadır. Rüştiye Mektebi'ne ev sahipliği yapmış binada kurulan kütüphanede Kırım Tatar dilinde dokuz bin kopya olmak üzere toplam otuz iki binden fazla cildi içermektedir. Nadir ve değerli kitaplar arasında İsmail Gaspıralı, Cafer Seyit Ahmet Kırımer, Ahmet Özenbaşlı, Osman Akçokraklı, Bekir Çobanzade, Şevki Bektöre, Eşref Şemizade ve Kırım Tatar kültürünün diğer figürlerinin eserleri vardır. bin altı yüz on üçten bin yedi yüz seksene kadar Kırım Hanlığı'ndaki uygulama protokollerini içeren altmış bir cilt Kadı Asker Defteri kopyası, Rusya Devlet Kütüphanesi'nden Kırım Tatar dilinde savaş öncesi baskıdan bin sekiz yüz kitap, Romanya ve Türkiye'deki Kırım Tatar diasporası tarafından yayınlanan Emel Dergisi, Kırım dergilerinin tam koleksiyonları, Lenin Bayrağı Gazetesi ve Yıldız dergileri yer almaktadır. Ata Topraklara Yolculuk'ta bugün Akmescit'teydik. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Savlukman kalınız.